Olympos Regatta sevdiğimiz yarışlardan bir tanesi. Özellikle buradan gidiş akşamüstü güneşi yemeden gün batırmak ve kuvvetli rüzgara denk gelen bir yarış yapmak çok keyifli oluyor.
Biz esen havayı seviyoruz. İyi bir derece alacağımızı da düşünüyoruz. Bakalım.
Bursa halkını ve şehrini de güzelce temsil ettiği için yıllardır Olympos Regatta'ya katılmaktan keyif alıyoruz. Orta ve sert arası bir hava gösteriyor. Güney yarışından da yeni döndüğümüz için oldukça iddialıyız.
Dünkü yarışın galibi biz olduk. Bugün devam edeceğiz. Bugün bir şamandıra yarışı, ardından da tekrar İstanbul'a dönüş yarışımız olacak. İnşallah yerimizi koruyabileceğiz.
Yaklaşık son 12-13 yıldır sürekli devamlı katıldığım bir yarış bu yarış. Gerçekten hepimizin heyecanla beklediği, keyif aldığımız, bütün yelkencilerin heyecanlandığı bir yarış.
Türkiye Açık Deniz Yarış Kulübü, Bursa Yelken Kulübü ve Moda Deniz Kulübü Eker'in sponsorluğunda bir araya geldik. Ben demin ödül töreninde yarışçılara sordum. Bu yarışlar güzel oldu mu? Hepsinden ooo diye mesaj geldi. Çok güzel bir iki gün geçirdik dün. Akşam saat 6'da start ettik. Buraya geldik gece yarısı. Bugünkü yarış çok rüzgarda çok güzel oldu. Yarın da umuyorum güzel güzel bir rüzgarda çok güzel bir yarış yapacağız.
Bizim özel sailing olarak ilk offshore yarışımız. O yüzden bizim için hem heyecanlı hem dinamik hem de biraz zorlayıcı geçti. Umarız bir sonraki yarışlarda da bu şekilde başarılarla devam ederiz.
Bugün daha yeniden sıfırlanmış şekilde inşallah çıkacağız. Güzel bir dönüş rotası yapmayı planlıyoruz. Umarım hem bizim için, hem ekipler için, hem kazasız belasız hem de keyifli bir yarış olur.
Biz Eker olarak Olympos Regatta'ya sponsor olarak aslında özellikle İstanbul Tirilye rotasını yelkencilerin sürekli her yıl tecrübe edinerek daha da üstüne koyarak kendi becerilerini geliştirmeleri için bir fırsat alanı yarattığımızı düşünüyoruz. Bizim gibi markaların aslında sporun farklı alanlarında mutlaka bir dalını tutup da o alanın gelişmesine fayda sağlamalarını ben çok değerli buluyorum. Yani Eker'in hem bir yöneticisi olarak hem de marka temsilcisi olarak bizlerin böyle bir sorumluluğu olduğunu inanıyorum. Dolayısıyla biz Olympos Regatta'nın bu sene 9.sunu yaptık ve önümüzdeki yıllarda da bunu sürekli devam ettirmeyi, 10 yıllarca bu rotayı ve bu sponsoru devam ettirmeyi arzu ediyoruz. Ümit ediyoruz ki diğer markalar da aynı şekilde tüm spor dallarında bizlerin yaptığı gibi öncülük eder ve sporcularımıza katkıda bulunurlar.